Merhaba sevgili yetiştiriciler. E, Matlı Şirketler grubuna ait Ömer Matlı Hayvancılık e, Uygulama ve Araştırma Merkezi'ndeyiz. E, burada e, bu merkezin yöneticisi, müdürü, veteriner hekim Günbey Kılıç'la birlikteyiz. E, Günbey Bey'le birlikte e, burada yapılan, Kabul Yem'le ilgili yapılan bir denemeyi e, ve sonuçlarını konuşacağız. Tabii bu deneme ve sonuçları tarafından da takip edildi. E, zaman zaman Günbey Bey'le biz bu konuyu konuştuk. E, Kabul Yem'le ilgili bu denemeyi. E, ama e, deney sonuçlarını e, sizinle de paylaşmayı uygun gördük. Bu programı yapmamızın amacı bu. E, merhaba Günbey Bey. Ne var ne yok?
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin, öyle diyelim. Programa öyle hoş geldin diyelim. Ne var ne yok, nasılsın?
Ee, çok teşekkürler. İyi, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi burada e, birlikte bir deneme yaptık seninle.
Evet.
E, Kabul Yem'in e, ürünlerinden bir tanesi. E, bu denemede e, beraber gerçi konuşacağız ama e, tabii sen ekibinle beraber denemeyi burada e, yönettin sağ olsun. Hani bizleri kırmadın. E, neden? Çünkü Ömer Matlı Hayvancılık Uygulama Araştırma Merkezi e, Matlı Şirketler grubunda yer alan bir şirket ama e, Proyem firmasının e, ve diğer e, Matlı Şirketler grubuna ait diğer yem firmalarının e, deneyleri burada yürütülüyor. Kabul Yem de bunlardan bir tanesi, değil mi?
Evet.
Nasıl bir deneme yaptın? Birazcık anlatabilir misin?
Ee, biz e, yüksek ve orta verim gruplarında yüz kırk tane hayvanımızı e, bu denemelerde kullandık.
Hmm.
E, aslında yüz kırk sağmal hayvan, e, süt yirmi altı, kabul yem süt yirmi altı yemiyle e, beslememize devam ettik.
yüz kırk sağmal hayvan. Evet, evet. Hmm.
Ancak bir de e, kontrol grubumuz vardı. E, e, bunlar arasındaki benzeyen bir grup.
Evet. Orada da ona orada da ona benzeyen bir
E, çünkü bunların arasında bir karşılaştırma e, yaptık. Yani bu yemle ilgili çalışmalarımızın sonucunu değerlendirmemiz gerekiyordu. E, biz burada e, neler yaptık? Geçiş sürecinden sonra hayvanlarımızdan e, mum değerleri, kan analizleri yaptırılarak mum değerlerini analiz ettik. Bununla birlikte e, süt verilerini kayıt altına aldık ve e, üreme parametreleri bizim için önemli konulardan bir tanesiydi. Hayvanların kızgınlığa gelme dönemleri, e, döl tutma, e, yavru atma gibi e, olayları da sürekli gözlemledik ve kayıt altına aldık.
evet. Peki. Şimdi ben yetiştiricilerimize bilgi olsun diye şu açıklamayı hani bilimsel yönden yapacağım. E, Günbey Bey üç tane parametreden bahsetti, değil mi?
Evet.
Denemede. Bir tanesi mun değeri, yani süt üre nitrojeni, ama bu e, aslında yaptığı kan da yaptın herhalde bunu.
Evet, kanla.
Kan üre nitrojenine bakıyor. Fakat piyasada bunu sürekli hani kan üre nitrojeni şeklinde değil de e, alışıldık bir ifadeyle mun diye kullanılıyor. Ancak biz bunu hani kan üre nitrojeni diye ben size e, daha böyle e, bilimsel olarak anlatmaya çalışayım.
Kan üre nitrojeni e, bir sağlık parametresidir hayvanlarda ve protein beslenmesinin bir göstergesidir süt sığırlarında. Belli bir aralığı var. E, optimum uygun aralığı e, on iki on dört miligram bölü desilitre civarındadır. E, bunun üzerine çok çıkarsa e, kan üre değeri yirmi, yirmi bir, yirmi iki miligram bölü desilitrenin e, döl verimiyle ilgili sorunlar başlayabiliyor. Bilimsel araştırma bunu gösteriyor. E, bu bizim üzerinde durduğumuz bir konudur bilim dünyası olarak, hayvan beslemeciler olarak. E, diğer parametresi zaten e, döl verimiyle ilgili evet. bir değerlendirme yapmış. Onu birazdan öğreneceğiz nasıl bir değerlendirme yaptılar. Yani neye bakarak döl verimine karar verdiler. Üçüncü olarak da süt verimlerine e, baktılar. Ben o zaman sırayla bu değerleri e, neler elde ettin e, sırayla rica ediyoruz senden.
Evet. Ee, biz burada e, öncelikle tabii örneklemeler yaparak hayvanlarımızın kan değerlerini e, analizlere gönderdik. Burada e, bun değerlerine baktırdık. İşte süt değerleriyle ilgili mum değeri analizleri yaptırdık.
Ha, ben bunu da yaptın yani bu arada.
Mum da yapıldı.
Hem kanla üre değere baktırdın hem sütle baktırdın.
Sütte, kanda üre değerlerine bakıldı.
Tamam.
Ee, ve e, normalde on iki, on dört, on altı miligram bölü desilitre re-, referans değeri olarak kabul edilir burada.
Hı hı.
Ancak e, tabii bu hayvanlarda e, çok büyük olumsuzluklar doğurana kadar bu otuz seviyelerine kadar çıkabildiği e,
Evet, bireysel olarak ölçülürse oralara kadar olabilir.
olabildiği. Biz burada dediğim gibi kontrol grubumuzla e, Kabul Yem süt yirmi altı kullandığımız grup arasındaki yaptığımız analizlerde herhangi bir değişiklik olmadığını, bu seviyenin de on üç ila on beş arasında
Yani kabul edilebilir bir seviye. Miligram bölü desilitre, evet.
olduğunu tespit ettik. Burada biz beş altı dönem şeklinde bu kan ve süt analizlerini gerçekleştirdik ve arada bir fark olmadığını gözlemledik diyebilirim.
Kaç aydır yapılıyor bu deneme? beş altı ay, beş altı dönem deyince ben tabii bu soruyu sorayım.
Temmuz ayından son dönemde başladık çalışmalara.
Dolayısıyla altı aydır bu yemle ilgili bir çalışma yapıyorsun burada.
Çalışma sürekli devam ediyor.
Yeterli bir süre. İyi bir süre.
Bu değerlerde bir problem görmek. Tabii bunun yansıma olarak tereddüt edilen e, durumlar, mesela üreme ile ilgili bizim için dediğim gibi önemli bir parametreydi. E, şunu da belirtmek isterim. Hayvanlarımızda kızgınlık belirlemek için e, aktivasyon tasmaları ve e, yutturulmuş diyeyim e, bazı ürünler de mevcut.
Hı.
Bu bize hayvanların kızgınlığa geldiği dönemleri gösteriyor. Bizim için burada Ee, güzel olan yanı şuydu, biz otuzuncu günlerde yine hayvanlarla ilgili kızgınlık tespitlerini ilk kızgınlık doğumdan sonraki otuzuncu günlerde görmeye başladık. Bu sistemler bize uyarı vermeye başladı. Bu da bizim için Olumlu bir e, sonuçtu diyebilirim.
Bu da e, güzel bir açıklama oldu. Şu yönden güzel bir açıklama oldu. Yetiştiricilerden Hayvancılık Akademisi'ne gelen sorular oluyor. Bunda en çok bir hayvan doğumdan sonra ilk kızgınlığı ne zaman gösterir diye soruyorlar.
Evet.
E, sen de senden de bu, bu sorunun cevabını e, gizli cevap, gizli soru ve gizli cevap olarak almış olduk. otuzuncu günde ilk kızgınlık gördünüz, öyle mi?
otuz otuz beşinci günlerde e, fiili olarak bir atlama e, belirtisi ya da böyle göstermese de hayvanlar kızgınlık ilk e, görülebilir, tespit edilebilir, başlıyor diyebiliriz.
Evet. Tamam. Üreme fonksiyonları başlamış demektir. Güzel. Peki e, diğer parametre süt.
Süt.
Ne, o ne oldu?
E, sütle ilgili e, çalışmalarımızda süt veriminde herhangi bir değişiklikle karşılaşmadığımızı söylüyor.
Kontrol grubuna göre.
Kontrol grubuna göre.
Evet.
Yani şunu da belirteyim, yani kullandığımız rasyonlarda da zaten biz bir değişiklik de yok. Aynı e, yemleri kullandığımızı, aynı rasyonda yemler farklı.
Aynı rasyon içerik fakat e, yemler farklı. Yani kesif yem farklı daha doğrusu.
Aynen, yani e, bu da bize e, gruplar arasında da bir fark olmadığını gösterdi. Yem konusunda da bir fark olmadı. E, bizim için olumlu bir çalışma hala da devam ediyor diyebilirim.
Peki maliyetle ilgili bir değerlendirme var mı?
E, maliyetle ilgili e, Kabul Yem Süt yirmi altıda kullandığımız grupta bizim e, total rasyonda iki T L e, hayvan başı bir rasyonda günlük, günlük bir hayvan başına iki T L gibi bir
Günlük iki T L hayvan başına. Burada yüz, yüz altmış hayvan demiştin.
yüz kırk hayvan.
yüz kırk hayvan, iki yüz seksen lira günlük e, para tasarrufun oldu.
E, evet.
Bu da e, ayda yedi bin sekiz bin lirayı biraz geçebilir.
Evet, evet.
E, iyi bir para mı bu?
Kesinlikle.
Durduk yerde diyorsun kim kime verir parayı.
Tabii. <laughs>
E, devam ediyorsunuz herhalde çalışmaya.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz daha doğrusu. Peki e, bu deneyle ilgili e, açıklamalar için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
E, deneyin devamını tabii izleyeceğiz hep beraber. E, aslında deney süresi gayet yeterli bence. E, altı aydır deneme yapılıyor e, ve böyle bir sonuç elde edildi. Biz de bunu bu yayında sizinle paylaşmak istedik.